D'ye tak. Diferansiyelde hareket yok. Şaft tamamen kopmuş. Böyle bir aracınız varsa içine bindiğinizde, gaza bastığınızda illaki bir dans edecek arkası. Niye dans edecek? Dayanamıyorsunuz. Bas da gideyim diyor araba. Çalıştır oğlum. Vites alalım. Bir yana bas. Hah, bırak. Evet, sesi duyuyor muyuz? Geriye tak. Fren, hah, bırak freni. Kaldıralım. O kadar yani çekiş gücü var ki illaki gençler özellikle bu araba bir böyle yapsın istiyor. Evet oğlum, önce bir diferansiyel yere selam vermiş. Giderken yere kakılıp da arabayı mahvetmediğine dua edelim bakalım. Bak şekil bu. D'ye tak. Diferansiyelde hareket yok. Şaft tamamen kopmuş. R'ye al. Bırak freni. Kopan yerleri görelim. Taşıyıcı kollar kopmuş. Bunun içinde bu denge, arka dingil dengesi komple değişmesi gerekiyor.